Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, ne zamandır Portia oynamıyoruz. Bugün biraz oynayalım istedim. Canım çekti böyle. Ayrıca biliyorsunuz arkadaşlar Sunrock çıktı. Diyorum acaba Sunrock'u da mı hani şey yapsak, oynamaya başlasak. Sonuçta bununla bir bağlantısı yok. Şimdi ben Portia'yı bitirmeden Sunrock'a başlamak istemiyordum açıkçası. Ama Pinky... Şu anda fikrimi biraz değiştiriyor gibiyim. Portia'nın biteceği yok çünkü gerçekten uzun süren bir seri. Ve oyunu tamamlamak da istiyorum ama bu Sunrock'u aşırı erteliyor. Ki merak ediyorum, oynamak istiyorum. Aha, gel bakalım. O yüzden böyle bir şey düşündüm. Siz ne diyorsunuz? Yani başlayalım mı Sunrock'a? Bence başlayalım ya. Bir bağları olduğunu düşünmüyorum o oyunla bunun. Tabii ki birbirlerine göndermeler vardır. Yani Sunrock'un daha doğrusu göndermesi illa vardır. Bobinini verelim. Wow, güzel. İlişkimiz güzel arttı. Şimdi en son ne yapıyorduk? Bir görevin şeyini bekliyorduk. Onu biliyorum. Hatta bize görevi Mint vermişti. Arkadaşlar artık kiminle evleneceğiz? Buna gerçekten karar vermemiz gerekiyor. Ve ben bu konuda size danışıyorum. Acaba diyorum Mint'le mi? Mint dedi mi adı? Bir dakika. Evet, Mint'miş. Acaba diyorum Mint'le mi hani şey yapsak, evlensek? Gust çünkü gerçekten çok asabımı bozuyor. Ama doktor da çok kafamı karıştırıyor. Çok kibar, ince, bizi aşırı düşünüyor. Yani bu şehirde herhalde rastladığım en kibar insandır. Doktoruyla randevuya çıktık. Gus'la çıktık. Bir tek Mint'le çıkamadık. O da doğal olarak çıkamadık çünkü daha arkadaşlığımız çok yükselmedi. Onu da bir randevuda falan görelim. Şimdi sevgili olup daha sonra ayrılırsak eğer şey oluyor. Araları hani hep o ayrılık kalıyor yani. NPC'de bildiğim kadarıyla unutmuyor ayrılığı. Tabi davranışları falan değişiyor mu bilemiyorum ama sanmıyorum davranışlarının değişeceğini de. Yine de öyle kirli bir geçmişe de gerek yok yani. Gerekirse tabii yine deneriz. Ha. Mesela bu yeni harabelere gitmemiz gerekiyor. Materyal yok çünkü. Aha. O zaman bir şey yapacağız şimdi. Bekledik taslakları. Rüzgar türbünü. Geri dönüşüm makinesi. Ne yarıyor acaba?
Bunu yapmamışız çünkü. Yapalım, bunu da yapalım. Ama sertleştirilmiş kil istiyor ve sıvı yapıştırıcıyı ne kadar az kullansak iyidir. Neyse bakarız ona. Çok olunca elimizde yaparız. Aha, rüzgar türbünü. Ha. Hadi bakalım. Bence hemen yaparız ya. Kolaydır yani bizim için. Aha, rulmanı buldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altyapıyı oluşturduğumuz için bu kadar kolay yani bitirmek. Wow. Görevleri takır takır direkt yapıyoruz. Bu arada bobin yapacağım. Şimdi görevimizi teslim edeceğiz. Galiba bunu gerçi bir yere biz... Aa, bugün ne günlerden? Aa, bugün oyna varmış. 2'de. Saat kaç acaba? Tamam, 2'de oyna var. Kimle var ya? Bu kimdi ya? Aa, bu hemşire miydi? Ay, doğum günümüz çok güzel geçti ama. Tamam. Pazarmış bugün, hafta sonu. Hemen gitmemiz lazım. Bu ne ya? Eğer Alice'e gidersek büyük ihtimalle oynayı sonlandıracak başka bir etkileşime girdiğimiz için. O yüzden Alice'e yarın gideceğim arkadaşlar. Aa, salata var mı? Aha, meyve salatası. Tamam. Sen meyve salatası seviyorsun, hatırlıyorum. Evet, ilk kez bu kadar hızlı bitirdim galiba. Aa, QQ. Yanımızda elma var mı? Var. Evet, kur demiş. Nereye? Aa, 3 tane üretecekmişim. Aa, rüzgar türbünü. Ay, 3 tane diyor. O kadar yeter mi ki? Neyse, göreceğiz artık. Galiba yetmeyecek. Tamam, ikinciyi de yaptım. Arkadaşlar üçüncüyü yapamıyorum. Evet, bir de artistlenmiştim biliyorum. Ama bu makine çok az, hani yavaş üretiyor. Bu makineden yapacağım o yüzden. 2 tane lazım yani benim atölyeme. Eyvah, randevu gelecek şimdi. Hemen çok hızlı yapmamız gerekiyor. Evet. Hadi bakalım, bismillah. Tamam, 2 tane birden üretiyor. 2 makine birden. Ay, randevumuz nerede? Yazanın orada. Hah, tamam. Orada bekliyormuş zaten. Koş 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 hemen. Ay, bu kadını bekletmeye gelmez.
Hi. Huh.
Oynamaya başla. Evet, bir dakika. Neydi hediyesi bunun ya? İki çeşit kolye var, birbirlerine benziyorlar. Sarı safir. Hadi bakalım, sarı safirini önce hediye edelim sana.
Hello.
Thank you.
Şimdi sana havai fişek izletmeyeceğim canım benim. Çünkü önce yemek yiyelim. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar. Gündüzleri havai fişek olmaz yani, biliyorsunuz. Evet, aynen öyle. Tabii ki arkadaşlar resmini çekeceğiz istediği yemeklerin çünkü unutuyoruz. Favori yemekler hakkında konuş. Evet, pastırmalı ve kremalı erişteler seviyormuş. Önce siparişimizi verelim. Yemek yiyelim. Aç oyu oynamaz. Tamam, şimdi bir yandan. Şimdi salatalık turşusu. Yes. Bal kabağı pastası. Bu hangi bölümde? Pasta diyor. Tatlıdadır bu ya. Aha burada. Sebze salatası. Çayı eklerim. Tamam. Sevdiği şeyler arasında da pastırmalı ve kremalı erişte demiş. Bakalım burada var mı öyle bir yemek? Ha, acaba bu şey mi? Normalde yaptığımız yemeklere mi gönderme yaptı? Olabilir. Neyse bunları bir söyleyelim. Tabii ki de biliyorum. Neyse ki ne istediğini bilen bir kadın bu. Bazıları söylemiyor ne yemek istediğini. Sonra da diyor ki bunları mı sipariş ettin? Sarı safirini de verelim. Ya. Şimdi iş hakkında konuşalım. Bakalım neler söylüyor iş hakkında. Özel bir tıbbı, evet.
I can't talk specifics, but we do get some cases of Power Stone poisoning once in a while.
Ha.
But overall,
Güç taşları dedi ne oluyordu ya? İş hakkında konuşmaya devam edelim. Klinikte işler nasıl gidiyor? Wow, evet hayali buydu.
we're pretty far from the other cities, so I haven't studied under other clinics yet. But
Evet. Onda akıl hocası olduğu için tamam, hadi ayrılalım. Şimdi ne yapalım hemşire? Hah. Burada ışığı yaktım. Galiba kararmış ekranım değil mi? Bir kontrol edeyim bir dakika. Videoyu durdurmadan kontrol ettim ama inşallah çok parlamamıştır ışık. Şimdi oturalım seninle. Şimdi hemşirenin kişiliğini düşününce çünkü böyle çok hareketli şeyler seveceğini düşünmüyorum. Oturalım hem tanıyalım iyice. Tabii ki. Evet. Kaç? 4 tane kalmış arkadaşlar. Sıradan da konuşalım.
I was born in Highwind.
İltifat falan da ederim.
It's a very pretty place. The government there prioritized
Tamam. İltifat edelim. Yani bu çok saçma olur. Asılmıyoruz çünkü.
not just me. Dr. Shu is a very caring.
Evet, gerçekten öyle. Gerçekten Doktor Who aşırı derecede yardımsever, iyi, ince bir insan. Adam favorim yani. Bakalım ne yapabiliriz başka? Yemek yedik, balon olmaz, bu olmaz. Geç kaldık buna da. Salıncak da vallahi eksiye düşeriz arkadaşlar. Salıncağa hiç şey önermiyorum. Bence bir hediye daha verebiliriz. Tamam. Bitti zaten. Puan bitti.
Görüşürüz canım benim. Yarına da birini ayarlarım. Aha, süpürgeyi sanki bu kadın seviyordu.
Hi. When will Toby let me?
Bakalım bir deneyelim. Yani denemekten zarar çıkmaz.
Is that? Wow,
Aha, ilişki onu arttı. Harbiden seviyormuş. Depoları yanımıza alalım. Bu adam da depo seviyor. Sen elma seviyordun sanki. Hadi sana elma vereyim. Ama aroma elması seviyordu. Aha, bu da aroma. Evet, 10 arttı. Valla güzel aklımızda tutmuşuz bunları. Arkadaşlar depolarımı düzeltecektim. Sonra vazgeçtim çünkü tarlayı satın alınca düzelteceğim. Makinaların yerlerini de değiştirmem gerekiyor. Aha Ginger burada. Hediyesini verelim. Şemsiye seviyor.
Thank you.
Seviyor ama 2 veriyor. Çünkü Ginger'a ne verirseniz verin yüksek vermiyor zaten arkadaşlar. Senin yemeğin buydu değil mi? Doğru. Senle de konuşalım.
Technology will.
Şimdi 75 binmiş tarla büyütmek. 49 var bende. Az kalmış zaten yani. Petra.
Hi, how are you? I come. What's the book about? It's kind of a long story. Are you sure?
Evet, dinlerim.
Well, you know I've spent my life studying the past, but this one is about a future world where technology... Nobody has to work because robots and machines do everything.
Wow.
If people want food, they simply press a button and it appears.
Zaten bu yüzden bu dünya yıkılmış ama neyse.
Sounds like a story about the old world.
Vay be, bu çok güzelmiş ha.
Yeah, but this book is set hundreds of years in the future. But there's one man who can't stand it. He says if nobody works hard for anything, if there's no...
Evet, peder.
And he tries to tell everyone this, but it's hard to get anyone to...
Bu da doğru.
So, what happens to...
I don't know yet.
Ama giysi olayı güzelmiş. Olsa çok güzel olurdu.
I haven't read the end.
Interesting. Well, I'll let you read it.
Thanks for stopping by.
If you find...
Wow, Petra ile de aram bayağı şey olmuş. Petra koltuk seviyordu. Koltuk yanımızda yok. Tamam, şimdi. Birkaç şey kazmam gerekiyor. Aha, topaz. Aynen. Topaz lazım arkadaşlar. Çöldeki harabelere gideriz yarın. Evet, yeni bir güne uyandık arkadaşlar. Tabii ki kedimizi sevmekle başlıyoruz güne. Aha. Aa, ne oluyor?
Ack! Are you okay?
Blueberries on pancakes. I slipped again.
Eyvah. Evet, artık ona düzgün bir ayak yapmamız lazım yani.
That leg's not working out for you, is it? It was only meant to be temporary.
Worry not, I can soldier on. Sure, why not?
Aynen öyle.
I'm not sure about the glass of milk, but I'll check with Petra.
Hi, this could change.
Aynen öyle. Aa, Doktor Who gelmiş.
The herbal
Randevu teklif ediyor ama ben bugün Mint'le görüşeceğim ya, ona teklif etmeyi düşünüyorum. Çünkü hiç randevuya çıkmadık. Yuh. Geceden beri sadece bir tane yapmış. Yetmiyor. Bir tane daha lazım. Neyse, birazdan gelir ya. Şimdi Anthony'nin Doktor Who'dan hoşlandığı çok belli. Diyelim ki biz Doktor Who'yla çıkıyoruz. O zaman kıskanır mı acaba?
I finally planted the pumpkin princess, and she's growing at a good clip.
Emily'ye bakın, yine bir şey istiyor.
Pumpkin Princess?
Evet.
That's right. Did you forget?
Aynen.
It's that pumpkin seed we got from the Salesman. Aw, you're so sweet.
Oh, it's just...
Oh, if that's the case. <laughs>
İnanamıyorum. Bize gübrelemeyi kitledi ya 2 dakikada.
I enjoy chatting.
Allah'ım ya. Bu kız niye böyle ya? Su geçirmez kumaştı değil mi? McDonald amca bizden bir şey istiyor. Bakalım ne istiyormuş. Birer civciv daha alalım bu arada arkadaşlar. Yerimiz var çünkü bir civciv bir ördek. Hem yavru özlemişizdir artık. Su kovası mı? Aa. Yanımda. Hediye için gelmiştim. Aa. Hediye için yanımda tutuyordum zaten. Aha. Kabak bu mu? Yok, gübre bu. Ne yaptım şimdi? Gübreledim herhalde.
Front that it'll be impossible to make his original life.
Aynen öyle.
Still, if you... Hello?
Hemen vereyim. Aa, üstümüzde değil. Evet. Bitti arkadaşlar. 3 tane yaptık değil mi? Yes. Şimdi önce Emily'ye gidelim. Sonra Petra'ya gidelim. Sonra gidip bunu koyalım. Mint'e de randevu teklif edelim. Emily nerede? Ha ha ha. Emily. Emily saçlarıma kötü yorum yaptığından beri ayar oluyorum bu arada. Evet. Bugün çöle de gidecektik.
That should be enough.
Rica ederim. Bütün işlerimiz bitti. Şimdi buraya en yakın durak şurası mı? Hayır, şurası. Nerelerden gidiliyor ya? Buradan yol var mı? Yok. Evet. Hadi bakalım. Mint'i de görelim de. Ay nerede şeyler ya? Heh. Bir. Ay ne kadar büyük bir şey üretmişim. 2. Wow, dev gibi gerçekten. Güzel oldu.
Gale will be happy to hear.
Yep, we're right on schedule.
Hadi bakalım. Mint kaçma.
Hi.
Hadi bakalım randevu.
And then I fall asleep standing up? I don't know. It just
Wow. Çok sevimli ama. Aha, oynaya çağırabiliyoruz. Amber Adası Köprüsü ve tabii ki akşamüstü. Neden? Çünkü havai fişek patlatacağız. Hediyesini de verelim. Çiçek seviyor bu arada. En sevdiği hediyeye bakarım internetten. Randevu günü en sevdiği hediyeyi veririz. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi Mint'le işimiz bitti. Görevimiz de kalmadı zaten. Bu ne? Reçine ha. Şey yapalım şimdi. Gidelim birazcık da çölün harabelerinde takılalım. Para ne kadar oldu?
Wow. Bayağı gelmiş. Tamam, güzel. Bir iki görev daha yaps... Oo, nereye gidiyorum? Bir iki görev daha yapsak arkadaşlar şey tamamlanıyor bu arada. Bahçeyi genişletme için para tamamlanıyor. Bu ne? Örümcek. Ha. Bahçeyi bir güzel büyütürüz. Sonra ben artık depoları böyle düzenlerim. Bir temize çekerim. Mis gibi olur. Neyimiz nerede görürüz. Albert, seninle konuşmadık.
Hey, let's play some. See you.
Bir gün seninle oyun oynayalım diye oynadık zaten. Seninle randevuya çıktık. Pek ilginç bir değilsin yani. Evet, ödemek istiyorum. Evet. Şimdi bakalım puanımız var mı? Beceri puanımız. Ona da bir bakalım. Çok güzel puanlarımız. Güzel şeylere verdik ya. Ha, bu da güzelmiş bu arada. Aa, balığı tutmadan tanımlarsın. İyi ama hepsini tutuyoruz zaten. Aa, kümes ve ahır deyince unuttuk civcivleri koymayı. Neyse, sabah şey yaparız. Wow, bu çok iyiymiş. Ama buna çok gerek yok. Yani oyun başında olsaydık gerek olurdu. Aha, bu çok güzel. Oha, tamam, bu güzel. Bu arada hiç dövüşe veremiyoruz arkadaşlar beceri puanı. Çünkü aklımız fikrimiz sosyallikte, toplamada falan biliyorsunuz. O yüzden böyle oldu. Umarım buradan demir de çıkıyordur. Öyle hatırlıyorum ama. Demir lazım çünkü bize arkadaşlar. Aha, demir buldum. Şimdi birazcık demir şey kazmam gerekiyor. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Portia'da 2 gün yetiyor biliyorsunuz. Uzun oluyor video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kiminle evleneceğimiz konusunda lütfen fikir belirtin. Bugün Mint'le de ilk randevumuz var. Bakalım nasıl geçecek. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşçakalın.